Selamlar sevgili boğalar ve yükselen boğalar, nasılsınız? Yeni bir haftanın daha şahane geçmesini diliyorum şimdiden. Şimdi bu haftaya aslında Plüton'un Oğlak geçişiyle birlikte başlıyoruz. Bununla beraber de yaşamınızda derin bir değişim rüzgarları esme ihtimali yüksek. Bu etki özellikle eğitim, seyahat, kişisel gelişim gibi konularınızda kendini gösterecek. Uzun zamandır düşündüğünüz bir eğitime başlayabilirsiniz. Geçmişte başlamak istediğiniz ama başlamadığınız bir eğitime tekrar başlama gibi bir gündem söz konusu olabilir. Yeni bir dil öğrenmek için adım atabilirsiniz. Plüton'un bu dönüştürücü etkisiyle beraber ufkunuzu genişletmek, hayatınıza belki de yeni bir perspektiften bakma şansı da yakalayacaksınız. Burada sınırları zorlamanız ve kendinize daha ne öğrenebilirim, ne öğrensem bana iyi gelir, neleri öğrenmek istiyordum yapmadım ve şu anda bunun için adım atabilirim gibi sorular sorabilirsiniz. Yeni yerler keşfetmek, yeni bilgiler edinmek hayatınıza bambaşka yön katabilir, bambaşka kapılar açabilir. Plüton artık son defa Oğlak Burcu'ndan geçerken bunları belki de birazcık değiştirip dönüştürebilirsiniz. Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bununla alakalı zaten yeni ay videosunda konuştuk. Fakat bu sizin aşk, keyif, yaratıcılık alanlarınızda daha çok ön plana çıkaracak. Bu konuları ön plana çıkarıyor. Kendinizi ifade etmenin, yaratıcılığınızı konuşturmanın zamanı aslında sizin için. Uzun zamandır kafanızda şekillendirdiğiniz bir proje varsa o projeyi hayata geçirmek için adımlar atabilirsiniz. Belki de aşk hayatınızda hareketlenmeler olabilir. Eğer bir ilişki içindeyseniz partnerinizle daha fazla vakit geçirmek de isteyebilirsiniz. Yeni bir ilişkiye adım atmayı düşünüyorsanız da bu hafta bu enerji size gelebilir. Kalbinizin sesini dinleyerek, hayatın keyfini çıkararak ilerlemeniz sizin de böyle yenilenmenizi sağlayacak bir enerjiyi beraberinde getirir. Maddi konularda biraz dikkatli olmanız gereken bir hafta. Çünkü Mars ve Neptün arasında bir kare açı oluşacak. Bu da sizin maddi konularınızı, finansal durumunuzu ve sosyal çevrenizdeki durumlara dikkat etmeniz gerektiğini ön plana çıkarıyor. Bu hafta maddi konularda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Beklenmedik harcamalar ve gelirde böyle ani dalgalanmalar söz konusu olabileceği için buralarda planlı ilerlemekte fayda var. Arkadaş çevrenizden biriyle de para konuları yüzünden tatsızlık yaşama ihtimaliniz olacağı için belki sosyal çevrenizden, arkadaş çevrenizden para ilişkilerine çok da girmemeye özen göstermek iyi olabilir. Sosyal çevrenize finansal planlarınızı gözden geçirdiğiniz ve ani kararlar almaktan kaçındığınız bir hafta olursa çok daha iyi olur.
Hayal kırıklıklarına açık bir dönemdesiniz. O yüzden beklentilerinizi gerçekçi tutmak sizin haftayı çok daha rahat geçirmenizi de sağlayacak. Mars Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu hafta bu geçişle birlikte iletişim konularınız ön plana çıkıyor. Çevrenizde olan iletişimde duygusal iniş çıkışlar yaşama olasılığınız var. Belki çok daha fazla efor sarf edebilirsiniz. Bu alanlarda söyledikleriniz yanlış anlaşılabilir. Karşınızdaki kişilerin söylediğini yanlış yorumlayabilirsiniz. Özellikle ailenizle yapacağınız konuşmalarda ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bu enerji aynı zamanda kısa yolculuklar ve eğitim konularında da hareketlilik getiriyor. Buralarda da birazcık böyle hareketlilik söz konusu olabilir. Aceleci olmadan hislerinizi kelimelere dökerken böyle çok daha dikkatli olarak ve kendinizi ifade ederken gerçekten kalbinizden neyin geçtiğini belki de düşünerek ilerleyebilirsiniz. Bu size daha rahatlatır ama genel olarak hareket edeceğiniz alanlar, konular buralarda olabilir bir süre boyunca. Beklenmedik değişikliklerin söz konusu olabileceği bir haftada olabilir çünkü Merkür ve Uranüs arasında bir açı gerçekleşiyor. Ani beklenmedik değişiklikler demektir bu. Belki evinizde bir değişiklik yapmayı planlıyorsunuz ama bu süreçte düşündüğünüzden çok daha radikal kararlar alma ihtimaliniz var. Kişisel imajınızla alakalı da değişiklik yapma arzusu duyabilirsiniz. Ama bunu yaparken böyle atıyorum bir anda saçınızı pembeye boyamak istiyorsunuzdur. Biraz daha sakin düşünüp gerçekten isteyip istemediğinize dikkatlice karar verin. Çünkü burada iyi sonuçlar alabilirsiniz ama almayabilirsiniz de. O yüzden hani biraz daha dikkat etmek çok daha iyi olur. Değişiklikleri böyle dikkatlice planlamak, belki araştırdığınız, bildiğiniz yerlere gitmek çok daha iyi gelecektir. Güneşle Satürn arasında da bir açı gerçekleşiyor. Bu da sizin ruhsal ve sosyal dengeleriniz arasında böyle bir karmaşıklık yaratabilir. Kendinizi sorumluluklar altında ezilmiş hissedebileceğiniz bir hafta olabilir. Sosyal çevrenizde olan ilişkinizde denge kurmak ama aynı zamanda kendi isteklerinizi de göz ardı etmemeniz önemli. Sorumluluklarınızla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Bu süreçte belki sosyal çevrenizi gözden geçirebilirsiniz. Gerçekten değer verdiğiniz insanlarla vakit geçirmek istediğiniz için belki buralarda bir eleme de yapabilirsiniz. Özetle aslında baktığımızda sevgili boğalar ve yükselen boğalar bu hafta sizin için hem maddi hem de sosyal anlamda dikkatli olunması gereken bir hafta gibi duruyor. Yaratıcılığınızı ve enerjinizi en verimli şekilde kullanarak planlı hareket etmeye özen gösterin. Burada planlı hareket etmek sizin kurtarıcınız olabilir. Eğitim ve kişisel gelişim konularında yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Aynı zamanda aşk ve eğlence de sizi bekliyor diyebiliriz. Buralarda yine dikkatli ilerleyerek gökyüzünün size sunduğu bu fırsatları güzelce değerlendirebilirsiniz.
Şimdi bu haftanın çalışmasına geldi sıra. Sizinle daha önce de şükür egzersizi yapmıştık. Fakat şu anda tekrardan bu duyguların aslında çok fazla yükselmesi gerektiği için tekrar bu egzersizi yapmak geldi içimden. Frekans olarak en yüksek enerjilerden biridir şükür frekansı. Çünkü bizim kalbimizi ve zihnimizi açarak evrenle uyum içinde olmamızı sağlar. Şükür aynı zamanda stres seviyesini düşürür, mutluluk hormonlarını artırır. Genel olarak bizim daha mutlu bir yaşam deneyimimizi yaşamamızı sağlar. Bu egzersiz her gün yapabileceğiniz basit ama etkili bir pratiktir. O yüzden bunu dilediğiniz zaman, belki günde 3 kere 5 kere dilediğiniz zaman aklınıza her geldiğinde yapabilirsiniz. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Ardından nefesinizi yavaşça verin. Bu her nefes sizi sakinleştirip olumlamalara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Şimdi elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kalp atışlarınızı hissedin. İçinizdeki sevgiyi ve minnettarlığı hissedin. Bu anda olduğunuzu ve her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin geçici olduğunu hatırlatın kendinize. Şimdi benimle beraber olumlamaları tekrar etmenizi istiyorum. Her birini söylerken hem anlamını hissedin hem de bu duygunun içinizde yayılmasına izin verin. Pratik bittikten sonra siz dilerseniz kendi şükür egzersizlerinizi, şükür cümlelerinizi de ekleyebilirsiniz. Hayatımdaki tüm güzellikler için şükrediyorum. Sağlıklı bedenim ve güçlü zihnim için minnettarım. Sevgi dolu ilişkilerim için teşekkür ediyorum. Bana sunulan her yeni gün için şükran doluyum. Evrenin bana sunduğu fırsatlar için minnettarım. Her yeni gün kendimle daha da yakınlaştığım için şükür doluyum. Kendi yolculuğumda ilerlerken aldığım her ders için teşekkür ediyorum. Ve dilerseniz siz devamına ekleyebilirsiniz istediğiniz cümleleri. Her bir olumlamayı söylerken bunu gerçekten kalpten hissedin ve minnettarlık duygusunu sizi sarıp sarmalamasına izin verin. Hatta mümkünse sabah uyandığınızda bunu yaparak güne başlamak gününüzü çok pozitif bir şekilde etkiler ve enerjinizi çok daha yükseltir.
Bunu yapmak hem ruhunuza, hem bedeninize, hem kalbinize, hem çevrenizdekilere çok iyi gelecektir. Şimdi içinizden veya yüksek sesle hayatınızdaki tüm iyi şeyler için teşekkür edin ve hemen ardından aslında öncelikle kendinize teşekkür edin. Kendinize bu zamanı ayırdığınız için, kendinize iyi baktığınız için, kendinize bağlantıda kalmak için zaman ayırdığınız için teşekkür edin. Derin bir nefes alın. Yavaşça verin ve gözlerinizi açarak egzersizi sonlandırabilirsiniz. Hayatınızda çok daha fazla pozitif şeylerin, huzurun, sağlığın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her yeni gün daha sağlıklı, daha huzurlu, daha bereketle gelir hepimiz için.